Brawl Stars videosu çekiyoruz. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şu an 3 arkadaş birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi savaş topu oynayacağız. Yiğit, şey yapsana. Arkadaşlar savaş topu oynayacağız. Başlıyoruz.
Totally legit pirate I bring you the gift of darkness.
Başlıyoruz. Evet, bekleyelim. Evet, alamadım. Arkadaşlar alamadım. Ama burada da çok şey. Arkadaşlar atamadım.
Piper çok iyi.
Dikkat et. Ya Piper sıkıntı işte ya.
Ya.
Gelme, Piper geliyor.
Kesinlikle kaybedeceğiz.
Bence de. Hayır, ölüyorum. Hayır.
Gol yedik.
Arkadaşlar gol yedik ya.
Taktik yapıyorum.
Alın. Tık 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 tak. Tık tak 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 tak.
Lan aga be.
Bak geldim. Böyle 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 dam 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 dam. Arkadaşlar şurada bombacı Penny'nin ultisi var, onu öldüreceğim. Hayır, geliyor.
Ben ölürüm. Aha, aha öldüm, öldüm, öldüm.
Bence de öldün öldün zaten.
Ben koruyun abi.
Haydi bismillah. Tan tan.
Tamam abi.
Hadi. Şimdi gelin de görelim.
Senin ultisi beni öldürdü. Ya pro Ömer'im ben var ya.
Hayır.
Oğlum herkes
Ya çok zor işte ya.
Abi. Özel.
Hah.
Videonun başında ultisi kaçmış sesi
Attım. Arkadaşlar yenemez dedim ama yenildim.
Hızlı hızlı. Abi aldım. Topu aldım. Oha! Lan çabuk topu al.
At. Girsene. Ne girmedin?
Lan ne bekliyor? Lan girilmedi ki.
Hayır.
Lan ki.
Geliyor, dikkat.
Kesin aldı.
Ya arkadaşlar kaybettik ya.
Yendik arkadaşlar.
Başka bir şey oynasak.
Zaten ben 0 kupa kaybettim.
Başka bir şey oynayalım.
Basket oldu.
Basket olsun.
What's this? Easy last! Build and brawl! Build and brawl! Time to punch some rubber.
Oğlum hep benim sesim çıkıyor yani sutum.
<laughs>
We can do this!
Alın bunu, alın, atın, atın. Ya keşke arkadaşlar kolon rafı alsaydık. Onlarda da kolona var.
Abi keskin nişancı bu arada çok iyi de.
Neyse.
Abi.
Time to get constructive.
Aga be! Ne oluyor?
Sorry.
Hayır, yenildik. Yenildik.
Ha.
Attılar.
Arkadaşlar
Oh, no.
o saldırı yaptılar bildiğin. Atarsın.
Arkadaşlar attım.
Abi siz kazanırsak çok iyi olur.
Evet, birlikte olun. Hadi birlikte olun.
Abi biraz önce adamın bir canı kaldı. No no no. Okay.
At. Evet.
Aga be.
Hayır. Hayır. Evet.
Aa, attım.
İyi oldu. Al lan bunu. Al lan bunu. Al lan. Al.
Var ya.
Al bunu. Al lan bunu. Ah. Yendik.
Yendik arkadaşlar.
Ben böyle ortaya bir giriyorum var ya.
Tekrar oynaya basın.
Hayır ben yanlışlıkla çıktım.
Aa, ben
İyi, ben de çıkayım.
Ama üçüncü kademe açıldı yani.
bir dahakine tekrar oyna.
Savaş kutusuna çıkalım.
Şeli güzel ama savaşta yakın ya.
Çıkalım.
Yok yakın.
Bu arada bana ne olmuştu biliyor musun?
Bu deri.
Bu arada bana ne olmuştu biliyor musunuz? Savaş kutusundan Crow çıkmıştı.
Ne?
Savaş kutusundan Crow çıkmıştı.
Arkadaşlar duydunuz değil mi? Savaş kutusundan
Bazı insanlara da savaş kutusundan Leon çıkıyor.
yani.
Time to punch some rubber.
Arkadaşlar.
Pretty pain. Time for trouble.
Hadi bakalım.
Allah'ım inşallah yeniliriz bu sefer.
Oğlum oyuna karşı güvendim de.
Watch out, here I come.
Ben şimdi Allah ne verdiyse yürüyeceğim.
Allah kabul etsin. Neyse o konulara girmeyelim arkadaşlar. Hani kamera çağırayım ya.
Ne?
Yaşasın. Atamadım. Atamadım. Yaşasın. Aga be.
Ya öf ya arkadaşlar yenildik ya. Allah bunu.
Ah.
Hadi atamazsın.
Mermim dolmuyor ne yapayım ya.
Vallahi mermim doldu.
Atmıştım ya. Arkadaşlar atmıştım ya.
Hep öyle oluyor ya.
Attım ama onlara olmadı ya.
Evet hep öyle olur bu arada. Hep öyle deriz ama aslında öyle olmaz.
Ama hakikaten öyle oluyor ya.
Ultisini atacaktı, öldürdüm. <laughs> Ne yaptın? Bana çabuk bana. Bana.
Ben atamam ki. Attım ya. Atar.
Kardeşim. Gidin lan.
Helal olsun.
Ölün Allah'ım.
Ya şu şey sıkıntı.
Adamlar helal helal. Ne? Ben ne kaçtım ya?
Ha geliyor, atacak, attı.
Ya.
Attı.
Atmadı. Atamadı.
Atamadım. Hadi lan. Aga be.
Ha, o atamadı. Durun, ultim var.
Alın alın alın.
Ultim var.
Ultim var da ultim bir işe yaramıyor. Kardeşim atar mısın?
Attım.
At.
Ben onları
Hadi. Ya Yiğit nasıl atamıyorsun ya? Şunun ayarını bilmiyorsun sen.
Kardeşim biliyorum da hemencik atacağım.
öyle oluyor, öyle oluyor.
Yok.
Herkes de öyle oluyor. Normal bir şey.
Yoksa öleceğim yani. Atamazsam öleceğim, anladın mı? Atamazsam öleceğim.
Ya arkadaşlar attılar.
Ben nasıl uçmalıyım?
Hadi sen.
Anlamını anlamını anlamını. Kaybettik arkadaşlar ya.
Edgar. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan.
<laughs> Yok artık.
Öyle şey.
Ne var ya ben.
Küfür etmeyelim arkadaşlar şu anda.
Tekrar oraya basıyor muyuz?
Tekrar.
Tam 10.400.
O ben 1955.
Hadi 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 hadi. Kanka ben başka karakter mi seçsem ya? Ya da başka karakter.
Benim görevim var.
Hayır tabii ki de. Sıtı gücü.
<laughs>
Biliyorum.
Dattıra, dattıra.
Darır. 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 Benim
Arkadaşlar, o hayır, Bibi var ana.
Ama
Birlikte toplaşın, hadi toplaşın. Tamam.
Evet, toplaşın.
Bibiyle uğraşıyoruz ama.
Şey olan var mı? Neydi onun adı?
Öldürek ya.
Ya.
Hayır. Sıkıntı ya.
Al bunu. Hayır. Hayır. Hayır.
Öldürdüm.
Bana atma. Sakın Sakın.
Aa.
Al lan bunu, al lan bunu. Al bunu.
Attım.
Al bunu. Pat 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 pat.
Hadi. Hadi.
Ya hayır ya. Al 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 al. Hayır. Hayır.
Evet. Aa.
Oha.
Bence yenemeyeceğiz.
Aa, aa.
Atabilirsin.
Ya hayır ama dondum ya. Dondum.
Bence ben Frank alayım ya.
Evet, Frank al. Frank çok güzel. Çok iyi.
Bilgisi olan biri alsın.
Ama çok yavaş vuruyor ya.
Vurayım. Ama çok güçlü.
Ama vurana kadar adam gidiyor ki.
Evet.
Ama bayağı güçlü vuruyor ya. Bir de bayağı bir yere vurduğu için.
Kaç Frank'in yok yer ediyor.
Bana ver bana. Bana. At bana.
Attım.
Aldım.
Öldürdüm Carl'ı 15 tane.
Oha! Öldürdü beni. Fıt fıt fıt. Balonuyla. Sanki şey olur gibi.
Hadi.
Şey yaparlar ya.
Aga.
Video çekerler.
Zaten yenemedik gibi. Yenildik, yenildik, yenildik.
Her zaman gibi yenildik. Yani yenildik.
Hadi.
Alsınlar lan artık. Artık salın yani.
Öldük ya. Öldük be ya.
Çünkü ben iyiyim diyor.
Tekrar oyuna başlıyor muyuz?
Basma.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Lütfen videoya like atıp videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Belki video biraz olmuş olabilir.
Yorum yazın. Şunu da alalım artık bari. Ne alayım? Şuradan kolona falan. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yorumlarda yazın. Bir dahaki videoda ne yapalım? Görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.